Mavi Antrepo Stok Takip Sistemi'nde giriş ve çıkış kayıtları ile kalan stok bakiye bilgisinin raporlanabilmesi için çok çeşitli raporlar mevcut olup, bunlardan biri de bakanlık formatına uygun tasarlanan E K seksen üç raporudur. E K seksen üç rapor ekranında antrepo kodunu seçtikten sonra tarih aralığına veya belge numarasına göre arama yapabilirsiniz. İlk örneğimizde antrepo beyannamesi kapsamı giriş ve bağlantılı çıkışları incelemek için belge numarası girerek sorgulama yapalım. Aradığımız belgenin tescil numarasının tamamını ya da son altı hanesini yazabilirsiniz. Sorgulama sonucunda ilgili antrepo beyannamesi kapsamı giriş yapılan beyanname ve kalem bilgilerini, ekranı sağ tarafa kaydırdığınızda da bu kalemlerden ithalat, transit, ihracat ya da benzeri tutanakla yapılan çıkış işlemlerini görüntülemiş olacaksınız. Şimdi de tarih aralığı girerek ilgili tarih aralığında gerçekleşen giriş ve çıkış hareketlerini gözlemleyelim. Belirttiğimiz tarih aralığında girişi yapılan antrepo beyannamelerini, yine sağ tarafa kaydırdığınızda bu antrepo beyannamelerinden yapılan çıkış işlemlerini ve her beyannamenin altında kalan bakiye bilgisini görüntüleyebilirsiniz. Görüntülediğiniz raporu Excel olarak kaydetmek için işlemler menüsünden Excel Kaydet seçeneğini kullanmalısınız. Bir diğer seçenek olarak rapor sonucunu yazdırabilirsiniz. Yazdırırken yatay seçimi daha uygun olacaktır. Antreponuzdaki tüm giriş ve çıkışları raporlamak için tarih aralığı verirken başlangıç tarihi olarak antrepoya ilk eşya giriş tarihini seçmeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz.